Herkese merhaba. Bugün sizlerle çok güzel bir araba süsü, anahtarlık, istediğiniz bir şekilde kullanacağınız bir motif yapacağız. Şu şekilde iki renkten oluşuyor ve iki tane örüyoruz. Ardından dikiyoruz. Şuraya bir zincir oluşturuyoruz. Şu şekilde kabartmalı duran bir motif. Şimdi başlarken önce şu ortasındaki motiften başlayacağım. İpimi alıyorum. Sihirli halka yaparak içine bir tane sıkı zincir çekiyorum. Ardından iki zincir çekerek başlıyorum. Bir tane artırdım. Sihirli halkaya batarak bir ilmek çıkarttım. İkinciyi yaptım. Üçüncü, dördüncü ve hepsini birlikte alarak bir zincir. Bu işlemi 8 kez tekrarlayacağım. 1, 2, 3, 4. 4 tane ilmek çıkartıyorum. Pardon. Ardından hepsini birlikte alarak bir zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane ilmek çıkarttım. Hepsini aldım. Bir zincir çektim. Bakın 3 tane oluşturdum. Bundan toplam 8 tane oluşturacağız. En son 8. yaptıktan sonra ilk oluşturduğumuz zincirin tepe noktasına batarak birleştiriyorum. Ve sonrasında biraz sıkarak bir tane sıkı zincir oluşturuyorum ve motifin ortasına yaptık. Şu şekilde. Şimdi diğer rengimize geçiyoruz. Şimdi burada oluşturduğumuz şu yuvaların aralarındaki boşluklara batarak çalışacağız ve her bir yuvaya biraz önce yaptığım bir tane sıkı zincir, ardından iki zincir. Sonrasında biraz önce yaptığım işlemi uygulayacağım. 1, 2, 3, 4. 4 tane aldım. Zincir çekerek bitirdim. Fakat bu sefer her bir yuvaya, her bir boşluğa 2 tane yapacağız. Artırdım. 1, 2, 3, 4. Hepsini aldım. Bir tane zincir çektim. Her bir yuvaya 2 tane yaparak sıra sonunda toplam 16 tane bu oluşturduğum fıstıktan elde edeceğim. Son grubumuzu oluşturduktan sonra en son bir zincir çektim ve şu sıra başındaki ilk oluşturduğumuz zincirin tepe noktasına batarak birleştiriyorum ve bir tane sıkı zincir çekerek bitirdim. Şimdi ilk oluşturduğumuz rengi tekrar alarak bakın şurada ikili gruplarımız var. 2 tane boşluk, 2 tane boşluk. Şimdi ilk önce şu ikilinin arasından başlayacağım. Yani şuradan başlamıyorum, ipi kestiğim noktadan. Herhangi bir ikilinin ara noktasından başlıyoruz. Şuradan. Batarak bir tane sıkı zincir. Ardından 2 zincir. Sonrasında aynı yuvaya batarak 4 tane ilmek çıkartıyorum. 2, 3, 4. Hepsini birlikte alarak zincir çekiyorum. Şimdi şurada şurayı yapıyoruz şu anda. Her bir yuvada bakın şuralarda 3 tane olacak bu dolgudan. Birinciyi yaptım.
İkinciyi yaptım. Bir tane zincir çektim. Üçüncüyü yapıyorum şu an. Ve bir tane zincir çektim. Şimdi her bir ikilinin ara noktası. Bakın şöyle göstereceğim. İki tanenin arasında bunu yapıyoruz. Ardından her bir ikilinin şu arasındaki noktalar. O noktalara batarak şu ipi de arkadan yürüteceğim. Kaydırma işlemiyle birleştiriyorum. Şimdi şuraya geçtim. Artırdım. Batarak 1, 2, 3, 4. Hepsini aldım. Zincir çektim. Tekrar 3 tane oluşturacağım bundan. 1, 2, 3, 4. Hepsini aldım. Zincir çektim. Sonuncuyu yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Hepsini aldım. Zincir çektim. Bakın üçlü dolgu yaptım tekrar. Her bir ikilinin ara noktası şurası batarak kaydırma işlemiyle birleştirdim. Şimdi bundan toplam bakın şöyle yan yana 4 tane olacak. 2 tanesini yaptım. Aynı işlemle tekrar 2 tane daha oluşturacağım. Şimdi son grubumuzu yaptıktan sonra en son bir zincir çekmiştim. 2 tane daha zincir çekiyorum ve aynı noktaya batarak kaydırma işlemiyle birleştiriyorum. Bitişi bu şekilde yapıyoruz. Bir tane sıkı zincir, ipimi kesiyorum. Şimdi motifimizin etrafını dolanacağız. Artık patimiz bitti. İpimi aldım. Şuradaki rengimi alıyorum. Ve bakın şurada batacağımız nokta biraz köşede kalıyor ama yakınlaştırdığınızda görebilirsiniz. Bakın şuraya batmayacağım. Şu arada kalan noktaya batarak başlayacağım. O noktaya bir tane sıkı zincir çekiyorum. Ardından aynı noktaya bir tane sık iğne yapıyorum. İlk ilmeğim oldu bu. Bu şekilde. Ve sonrasında şuradaki motifime geçtim. Şimdi bu motifin tepesinde iki tane sık iğne yapacağım. Bir tane artıracağım. Bir tane arttıracağım. İki tane sık iğne yaparak bitireceğim. Dolayısıyla ilk önce şu tepe noktasına sık iğne yaparak başlıyorum. Bir tane sık iğne yaptım. Ardından yanına bir tane sık iğne yapıyorum tekrar. İki tane oldu. Ve sonrasında gelen ilmeğimi artırma yapacağım. Yani aynı yere iki kez batacağım. 1, 2. Şimdi yanındakine tekrar artırma yapacağım. Aynı yere iki kez batıyorum. 1, 2. Şimdi etrafını sık iğne yaparak zaten dolanıyoruz. Şöyle netleştireyim. Tekrar iki tane sık iğne yapıyorum. 1, 2. Şimdi bu noktada bakın şurayı vereceğiz. Şurada ilmeklerimiz aşağıya iniyor. Dolayısıyla şu ilk battığım nokta bir alt sırada. Alt tarafa batarak yukarıya kaydırıyorum ve sık iğne yaptım. Tekrar yan taraftan devam ediyorum. 2 tane sık iğne yapacağım sıralı. 1, 2. Ardından artırma yapacağım. Aynı yere iki kez batıyorum. 1, 2. Yanındakini artırma yapacağım yine. 1, 2. Aynı yere iki kez battım. Şimdi sıralı iki tane sık iğne yapıyorum. 1, yanındakine battım. 2. Şimdi tekrar şu alt hizaya denk geldim ve alt taraftaki ilmeğe batarak sık iğne yaptım. Şimdi aynı işlemi burada ve burada devam ettireceğim. Sonuncuyu yaptıktan sonra şimdi şurada alt kısımda bakın direkt köşede şurada gözüken ilmeğin köşedekine batarak sık iğne yapıyorum. Ve bu birinci, bu alt sıradaki. Birinciyi yaptım, yanından ikinciyi yaptım, üçüncüyü yaptım, diğer ipimi arkadan yürütüyorum. Dördüncüyü yaptım ve beşinciyi yaptım. Beşinciyi yaptıktan sonra bir tane artırma işlemi yapacağız. Aynı yere iki kez batıyorum. Altıncıda. Ardından iki tane daha sıralı sık iğne. 1, 2. Ve sonrasında tekrar artırma. Aynı yere iki kez batıyorum. Üçüncüde 1, 2. Tekrar iki kez örüyorum sıralı. 1, 2. Ardından üçüncüde artırma 1, 2. Aynı yere iki kez battım ve sıralı 4 tane sık iğne yaparak bitiriyorum. 1, 2, 3 ve 4. Dördüncüyü yaptıktan sonra artık şu sıra başında oluşturduğumuz ilmeğe batarak kaydırma işlemiyle birleştiriyorum ve bir tane sıkı zincir çekerek bitirdim. Motifimizi oluşturduk. Şimdi bundan iki tane yapmış olmamız gerekiyor. Şu şekilde. Şimdi bu iki motifi ters yüzleri iç tarafa gelecek şekilde etrafını dolanarak dikeceğiz. Şu orta noktaya geldiğimiz zaman 20 tane zincir çekeceğiz. Aynı noktaya batıp birleştireceğiz. Sonrasında dikmeye devam edeceğim. Dolayısıyla şu noktadan başlayarak şu şekilde ilmeğime battım. Aynı şekilde karşısındaki ilmeğe battım. Ve sıralı bir şekilde aynı ipimi kullanacağım. İlmeklerimi kaydırma yöntemiyle birleştirerek dikeceğim. İğne kullanarak da yapabilirsiniz bunu. Ben tığ yardımıyla yapıyorum. Şu şekilde aldım. Bir tane sık iğne yapıyorum. Ardından sıralı bir şekilde karşılıklı bütün ilmekleri bakın buradan aldım, karşısından aldım ve kaydırma işlemiyle şu şekilde birleştiriyorum. Buradan aldım, karşısındakini aldım, sıralı bir şekilde kaydırma yöntemiyle birleştirdim. Buradan alıyorum, karşısındakini aldım, kaydırma yöntemiyle birleştirdim. Sıralı bir şekilde birleştiriyorum. Bakın ters yüzler içeriye gelecek. Ona dikkat edin.
Bakın şuradaki orta noktayı birleştirdikten sonra şu an bahsettiğim yerdeyim. 20 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. 20 tane zincir çektikten sonra aynı noktaya tekrar bir tane kaydırma işlemiyle birleştirerek şu şekilde zincirimizi oluşturduk. Şimdi sıralı bir şekilde karşılıklı tekrar kaydırma işlemiyle birleştirerek dikmeye devam ediyorum. Bundan sonra hiçbir işlem yapmayacağım. Başladığım noktaya kadar bütün ilmekleri sıralı bir şekilde birleştireceğim. Şimdi şu başlangıç noktasına geldiğimde son kez şu noktaya batarak şu başladığımız noktaya bir tane sık iğne yapıyorum. Ardından sıkı zincir çekerek bitirdim. Şimdi buradaki ipleri saklamak için tığ yardımıyla ince bir tığ alacağım. İlmeklerimi şu aralardan içeriye çekeceğim. Ve patili motifimiz hazır. İstediğiniz renklerde kombinleyebilirsiniz bence ve çok tatlı duruyor gerçekten. Hem de arkalı önlü durduğu için ister anahtarlık olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz çantalarınızın fermuarlarına takabilirsiniz. Ya da arabaların dikiz aynasına takabilirsiniz süs olarak. Umarım anlatabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.